Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Şu cam, cam,
Cam önceden kırıktı ama
Başkamış burada.
burada işte.
Ben gece bazen niye aşağıda kontrol ediyorum.
Orada her
Hocam tekrardan gösterir misiniz?
burada bu kapıdan girmiş.
Bunlar gümüş altında işlenmemiş. Geçen hafta da burada da görmedik. Kameralar var ya.
Şurayı zaten gerçi polis yapacak zaten. Yani biz vatandaşa daha hizmet vermek için işte A S M sınıflandırdık.
Tamam hocam.
Hı hı. Kapılardan aldık. O da hepsi. İşte bizim de <clears throat>
Yani geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Ne oldu bir anlatabilir misiniz?
Biz sabahleyin geldiğimizde A S M'mizin açıldığını gördük. İçeriye baktığımızda bize ait e, laptop bilgisayarlarımızdan benim odadan iki tane, Doktor Mahmut Bey'in odasından da bir tane laptop bilgisayar almışlardı. Bir de yine arkanızda bulunan L C D televizyonlarımızı almışlar. Biz daha yaklaşık bir ay önce vatandaşa daha hizmet verebilmek için buraya bakım yaptık, onardık. Biraz teknoloji getirdik. Daha sonra işte daha bir ay geçmeden de hırsızlar girip aldılar bilgisayarımızı.
Polis ekipleri çalışma yaptı.
Polis ekipleri geldi, işte olay yeri incelemelerini yaptılar. Ondan sonra diğer asayiş de geldi. Bizim de istediğimiz bir an önce bu çalınan eşyalarımızın geri getirilmesi. Yani şu anda mesela hizmeti durdurmak zorunda kaldık. Tekrar gidip yeni bilgisayarlar alacağız. Ondan sonra programları yükleyeceğiz. Bu da bir zaman alacak. Biraz önce gördüğünüz gibi işte gelen vatandaşları başka bir tarafa yönlendireceğiz. Yani diğer arkadaşlardan ricamız onlara bakacaklar yani.
Geçmiş olsun hocam.
Teşekkür ederiz.
Efendim geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sizin de geçtiğimiz günlerde hırsızlık olayla eşyalarınız açılmış.
Allah razı olsun. Ee, bunlar e, geçen hafta da bir on gün önce de yine burada hırsızlık girişimine bulundular. Biz fark ettik, polisi aradık. Polis geldiğinde kaçtılar. Polis yetişmezden onlar kaçtılar. E tabii biz peşlerine gittik, bulamadık. Karanlıkta sokaklara girip kayboldular. İşte bugün e, gerçekleştirmişler. Yine aynı kişilerdir yüzde yüz. Emniyet e, gerekeni yapıyor. İnşallah yakalar onları.
Sabahleyin
Nasıl oldu anlatır mısınız sabah?
Daha önce düşündüğümüz güvenlik kameraları.